Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size toplamda 8-9 tane hatta 10 tane maçtan bahsedeceğim. Bugün bir sürpriz yapıp altılı bir kombine yaptım. 12.7 oranı var. Siz bunun içinden istediğinizi eleyebilirsiniz. Ben hani bugün altısına da güvenip bu şekilde bir şey yapmak istedim. İşlerinde de en çok güvendiğim maçları size söyleyeceğim. Lütfen bu videoyu beğenip yorum atarsanız, desteğinizi esirgemezseniz beğeniyi falan sevinirim. Önce dünkü maçlarımıza bakalım arkadaşlar. Vaduz maçına 2.5 üst demiştik. İlk yarı golsüz bitmesine rağmen çok erken geldi. 69'a kadar 3 gol oldu. Aynı ligden Grasshoppers da tam tersi. İlk yarıda işi bitirdi. Kupon olarak Aston Villa Arsenal maçına KG'miz kaldı. Onun dışında yorum olarak yaptığım kuponumda olmayan Sporting Lisbon 2.5 üst olabilir değerlendirin ve Montreal DC United üst olabilir değerlendirin demiştim. 5 maç hakkında yorum yapmıştım zaten. Bana göre herkesin fikri başkadır. Yarın 22 Temmuz maçları bunlar. 22 Temmuz'da bence iddiada çok güzel maçlar var. Çok yoğun bir program olmamasına rağmen çok güzel maçlar var bence. Burada altılı bir kombine yaptım. Bir tane bence dikkat edilmesi gereken bir maç var. Önce onu söyleyeyim unutmadan. Onu aradan çıkartalım. Bakalım. Evet. Tehlikeli gördüğüm için sanırım işaretlememişim. Evet. Arkadaşlar Häcken AIK maçı. Bence bu çok tehlikeli ve alt bitecek bir maç. Son maçında oynamıştık biz AIK'in. 2-2 bitmişti maçımız. Varberg'le oynamıştı. Şöyle göstereyim. Häcken normalde şöyle baktığımız zaman evinde 3 atmış, 6 atmış. Evinde çok gollü geçiyor maçları. Deplasmanda da keza 3-1, 2-2. Yani son 4 maçı çok gollü geçmiş. AIK de fena değil. Sadece son maçında işte oynadığımız bizim oynadığımız maçtı. 2-2 biten. Onun dışında çok golü atıp yiyen bir takım değildi zaten AIK. Bence bu maç büyük ihtimal alt olacak ama alt pek oynamıyorum ben. Şöyle göstereyim. Üstte 1.85, alta 1.50 vermiş. Bence çok tehlikeli. Alt denenebilir ama üst çok riskli bence. Onun dışında arkadaşlar altılı kuponumdan ilk maçımı vereceğim. Brentford Barnsley maçı. Bu hafta sonu yanılmıyorsam bayağı bir kişiyi yaktı. Brentford yenseydi ikinci olacaktı. Bu son maçını Barnsley ile oynuyor. Barnsley'nin de yeri belli zaten. Yani çıkma ihtimali %5 gibi bir şey. Belki o bile yok. Kümeden düşecek muhtemelen. Brentford geçen hafta herkesi yaktı. Yakmasaydı şu an belki Premier Lig'e direkt çıkacaktı playoff oynamadan. Şöyle baktığımız zaman ben bunu alacaktır diyorum. Şöyle playoff'un dışına çıkmıyor yenilse bile ama ben çok rahatlıkla bu maçta 2.5 üst olacağını düşünüyorum arkadaşlar.
1.45'ten 2.5 üst dedim Brentford maçına. İkinci maçımız yine aynı ligden. Açılmasını bekliyorum arkadaşlar. Bristol City maçı. Bu aralar Maçkolik sahadan hepsi aynı. Hep aynı şeyler oluyor. Tam açtı. Evet arkadaşlar. Yine takıldı. Başka bir maç deneyeceğim arkadaşlar. Birmingham maçı. Bu maça da arkadaşlar şöyle bakalım. Birmingham'ın bir iddiası var. Yani kazanmak zorunda, hatta beraberlik de olursa kümede kalıyor gibi. Burada ikili avaraj var mı yok mu bilmiyorum Championship'te. Olduğunu da zannetmiyorum ama beraberlik bile Birmingham'a yetecekti aslında. Derby'nin hiçbir iddiası yok. Playoff'la bile arasında 9 puan fark oluşmuş. Ben bu maçta arkadaşlar şöyle baktım. Görüyorsunuz zaten. İkisinin de son 5 maçında 4 mağlubiyet bir beraberlik. Yani Birmingham şunların içinde bir beraberlik daha veya bir galibiyet alsaydı şu an hiç ligle küme düşmeyle uğraşmayacaktı. Son maça kadar bırakmış. Derbi de kötü bir takım değil, güzel bir takım. Ben bu maçı arkadaşlar 1.62'den 2.5 üst dedim. İkinci maçımız. Üçüncü maçımız arkadaşlar Bristol City Preston North maçı. Şöyle bakalım. Preston North'un yani son haftalarda aldığı kötü sonuçlardan dolayı playoff dışında kaldı. Hatta şöyle bakalım. Son haftalarda yani evinde Nottingham'la beraber kaldı. Deplasmanda Brentford, hani zor bir takım gerçekten ama yani son haftalarda aldı. Mesela şu Preston Cardiff maçını söyleyebiliriz. Yanılmıyorsam ilk yarı 0-0'dı bu maçta. Evet. Evinde Cardiff'e yenilmesi. Yani o yüzden Preston North'u playoff dışına itti. Şöyle bakalım. Bu arada Aston Villa attı arkadaşlar. Yani artık attı diye sevinemiyorum maalesef. Nedense 10 dakika sonra bile gol iptal olabiliyor. Yani ilk golü Aston Villa'nın atması da çok güzel oldu bu arada. Kuponumuz gelecek inşallah. Arkadaşlar şöyle baktığım zaman iki takımın da hiçbir iddiası yok. Ve benim bu sistemimde şöyle söyleyeyim size 170'te 145-150 gibi bir oran var. Tutma oranı, 2.5 üst oranı. Bu maç tam birebir onunla uyuyor. Ev sahibi her ne kadar biraz ufak tefek bozsa da uyuyor. Yani çok rahatlıkla bunun da 2.5 üst hatta 3.5'a bile gidebileceğini düşünüyorum. 1.62.
Üçüncü maçım arkadaşlar. 6 maç söyleyeceğim. Bunun içinde en çok güvendiğim 3 tanesi var. Onları da söyleyeceğim. Olur olmaz bilmiyorum. Dördüncü maçımız arkadaşlar. Luton Blackburn maçı. Şöyle bakalım. Luton'un kazanması lazım. Kazansa bile kalır mı kalmaz mı bilmiyoruz. Ama Charlton'ın rakibi zordu yanlış hatırlamıyorsam. Evet, Charlton Leeds'le oynuyor liderle. Lider zaten Premier Lig'e çıktı. Belli olmaz ne olacağı. Diğeri de zaten şöyle bakalım, Birmingham. Birmingham da zaten bizim kuponumuzda var. Derbi ile oynuyor. Kazanmak zorunda veya puan almak zorunda. Artık onlar aralarındaki mesele. Ben şöyle maçıma geçeyim. Son 5 maçlarına bakalım. Luton zaten son 4 maçta aldığı puanlarla ayakta duruyor. Burada sadece işin enteresan tarafı, evinde son oynadığı 2 maçın ikisinde de berabere kalıyor. Deplasmandaki maçlarını kazanıyor. Evinde şu maçı kazansaydı şu an o son 4'lüde 5'lüde olmayacaktı. Bir puan bile 2-3 basamak belki yukarıya taşıyacaktı. 2 puan bile. Blackburn'de biraz daha dengesiz sonuçlar almış ama çok kötü bir takım değil. Zaten bunu da yayından ispatlıyor. 63 puanda. Bu maç arkadaşlar hemen şöyle bakıyorum. 1.55'ten 2.5 üst. Luton maçı evet arkadaşlar. Şimdi Toon maçına geçeceğim arkadaşlar. <clears throat> Pardon. Toon maçı arkadaşlar. Toon playoff mücadelesi veriyor. Son burada 36 maç oynanacak. Toon'un son 4 maçı. Sion'un 5 maçı. Sion zaten bugün oynuyor galiba. Yok, yarın oynuyormuş. Burada arkadaşlar şöyle bir şey, oran düşük. 1.20 veriyor ama şöyle bakalım. Toon evinde gerçekten kötü bir takım değil. Evinde Xamax'ı 3-0 yendi. Gallen'i 2-1 yendi. Servette ise deplasmanda 2-0 mağlup. 4-2 mağlup. Ben bu maçta arkadaşlar 1.20'den ilk yarı gol var dedim. Toplamda 6 tane maç etti arkadaşlar. Brentford City, Bristol City, Luton, Toon, Luzern ve Birmingham. 6 tane maç. Bunların ne oynadığımızı tekrar söylemeyeceğim buradan. Yani hepsini söyledim. Tekrar etmeyeceğim çünkü herkes videoyu atlatıyor. 6 maçın oranı 12.7 yapıyor arkadaşlar. Ben bunu böyle yaptım. Şimdi bunun içinden size en çok güvendiğim maçları söyleyeceğim. Bir, Tuhun ilk yarı gol olur. Çok güvendiğim bir maç. İkinci maçım arkadaşlar. Luton Blackburn 2.5 üst 1.55'ten. Üçüncü maçım da Bristol City şöyle Preston North'la oynuyor. Dediğim gibi o sisteme çok güvendiğim için bunun da çok rahat üst olacağını düşünüyorum.
Burada Birmingham maçı, yani 3 tane maçı söyledim arkadaşlar. Onlara en güvendiğim ama kuponumdaki diğer 3 maçtan bahsettim. Onlara da çok güveniyorum. Ama burada Birmingham maçı çok enteresan bir şey. %70 diğer başka farklı bir sisteme göre Birmingham maçı %70-72 gibi 3.5 üst oluyor. %90, %89 gibi 2.5 üst oluyor. %10 gibi de 1-0 bitiyor veya 1-5, yani 2.5 alt. O yüzden ben altısını da bu şekilde yazdım. Siz isterseniz bunların içinden eleyebilirsiniz. Zaten yeni sezonda kendi sistemimde tutma oranlarıyla birlikte söyleyeceğim. %80, %90 diyeceğim. Bunları da açıklayacağım. Gerekirse siz de yorum katarsınız, yardımcı olursunuz. Şu maçları, şu sistemini paylaş diye. Daha da güzel sonuçlar alırız diye düşünüyorum. Hakem maçından bahsettim arkadaşlar. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Lugano maçı var ve bu maçı iddaa almamış. Yani en uyuz olduğum şeylerden bir tanesi. Sen sezon boyunca her maçını al, şu maçı alma. Muhtemelen 2.5 üst olacak arkadaşlar. Ama yine de tabii takdir sizin, değerlendirebilirsiniz. İddianın almadığı maçlar da zaten genelde gollü geçer ama onunla alakalı değil, ben sistemimle alakalı. Muhtemelen bu da 2.5 üst olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Onun dışında son bir maç hakkında yorum yapacağım size. Şu şekilde gösterirsem daha iyi anlaşılacak. Japonya Ligi'nden arkadaşlar Gamba Osaka Hiroshima maçı ve Oita Nagoya maçı. Bu maçlardan ikisinden bir tanesi kesinlikle 2.5 üst. Ama geçen sefer de aynı şeyi söyledim. İki maçta 4-3'ler oldu. Çok aşırı goller oldu. 7 artı olanlar vardı. Ben yine bu iki maçtan bir tanesinin çok rahat üst olacağını düşünüyorum ama oranları aynı vermiş ve işin içinden çıkamadım açıkçası. Bir tane de olsa yatmasın diye vermedim ama bu maçı da inceleyip değerlendirebilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmadıysanız abone olun. Bu yorum yapıp beğeni atarsanız, videoyu sonuna kadar atlatmadan izlerseniz. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bol şanslar.